Merhabalar. Yeni bir günün daha sonuna geldik. Piyasalara şöyle hızlıca bir bakacağız. Öncelikle bist30 endeksiyle başlamak istiyorum. bist30 endeksi bugün dünkü kapanışın üzerinde bir kapanış sergiledi. Ama yine de satıcılı bir gün geçirdi. 50 günlük ortalamanın altında devam ediyor. 1574 seviyesinden kapattı. Hala 1500 seviyesi beklentimi belki şu 21 Aralık günü mumunun en düşüğü olan 1510 seviyesine kadar bir hedefim var. 1510'dan sonra da güçlü alış olarak takip edeceğim bist30 endeksini. Dolar TL'ye geçtiğimizde ise dolar TL kabine değişimleri söylentileriyle son 4 gündür yükselişte, takip ettiğim kama formasyonunu kırdı. 50 günlük ortalamaya geldi. Daha öncesinde bunu söylemiştim. Kama formasyonunu kırarsa 7.20-7.30 seviyesine gider. Buradan yeniden aşağı gelir. Daha sonra yukarı gider diye beklediğimi belirtmiştim. Bakalım 7.30 seviyesini kırabilecek mi? Bu denemede 7.30 seviyesini kırabileceğini düşünmüyorum. Ama izleyip göreceğiz. Altına geçecek olursak altında da yine taraf, yani bir yön bulmakta zorlanıyor. Dün çizdiğim bu küçük bir düşüş endeksi, düşüş kanalında sanki aşağı gidecek gibi duruyor. Aşağıda 1760 çok kritik. Yukarıda ise 1850 seviyesi hala geçerli. Yine 50 günlük ortalama 200 günlük ortalamanın kesmiş şekilde devam ediyor. Bu da güçlü bir aşağı sinyali olarak devam ediyor. 10 yıllık Amerikan endekslerine bakarsak da 10 yıllık Amerikan endeksleri de 1.45 oldu bugün. Uzun bir süreden beri ilk kez bu kadar yüksek seviyeye geldi. Takip ettiğim kanalı da kırdı. Daha ne kadar gidecek bilmiyorum. 1.65'lere kadar falan giderse de altın için çok daha ciddi bir satış senaryosu konuşuluyor olur o zaman. Gümüşe bakacak olursaksa gümüş hala yatay diyebileceğimiz, özellikle altına baktığımızda altına kıyasla hala yatay diyebileceğimiz bir seyirde 28'in biraz altında işlem görüyor. Dediğim gibi 28'i kırdığında 30'a doğru hızlı bir şekilde yükseleceğini düşünüyorum. Platine bakalım hemen. Platinde de yine 1200'ün üzerinde yatay seyir devam ediyor. Bakın farkındaysanız platin konsolidasyon hareketi yaparak gidiyor Kasım'dan beri. Hatta daha öncesine bakarsak konsolidasyon yapıp devam ediyor. Yine 1200 seviyesinin üzerinde durduğu sürece 1500 hedefini platinde de koruyorum.
En sonda Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'den artık çok fazla soru gelmeye başladı. Bitcoin'e de her gün bakmayı düşünüyorum bundan sonra. Yeniden 51.000 seviyesinin üzerine çıktı Bitcoin. Daha önceki güçlü satışları verdi. Özellikle Tether davasının sonlanmasıyla beraber Bitcoin'e alışlar geldi. Yön yukarı gibi durmakta. Vakit ayırıp dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olursanız sevinirim. Hoşça